Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok soru gelen önemli bir konuyla karşınızdayım. Nedir o? Anlatım biçimleri. Anlatım biçimleri bir yazıda kullanılabilecek 4 anlatım biçimi vardır. Bunlar neler? Açıklama, tartışma, öyküleme ve betimleme. Yazarın yazısıyla vermek istediği mesajı onun tarzı, onun amacı belirler. Peki anlatım biçimlerindeki amaçlar nelerdir? Açıklama anlatım biçimindeki amaç bilgi vermek, aydınlatmaktır. Tartışma anlatım biçimindeki amaç ise bir görüşü değiştirmektir. Öykülemedeki amacımız olayı içinde yaşatmaktadır. Yani siz anlatım biçimi öyküleme olan bir yazıyı okurken kendinizi o olayın içinde hissedersiniz. Betimlemedeki amaç ise zihinde canlandırmadır. İlk anlatım biçimimiz olan açıklamayla devam ediyoruz. Herhangi bir konuda bilgi vermeyi veya görüş açıklamayı amaçlayan bir anlatım biçimidir. Açıklayıcı anlatım daha çok düşünce yazılarında kullanılır. Bunlar neler? Makale, deneme, fıkra. Biz buna sohbetle eleştiriyi de ekleyebiliriz. Açıklayıcı anlatımda tanımlama, karşılaştırma, örnekleme, tanık gösterme ve benzeri düşünceyi geliştirme yolları kullanılır. Açıklama bilgi aktarımı şeklinde olabilir. Dünyanın en tehlikeli boğazlarından biri olan Çanakkale Boğazı'ndan geçen gemi sayısı yıldan yıla artıyor. 2001 yılında toplam 39.249 geminin geçtiği boğazdan son birkaç yılda yaklaşık 49.000 geminin geçtiği biliniyor. Bu yoğunluk nedeniyle boğazda kurulan 5 gözetleme kulesi ve bunlarda bulunan 5 termal kamera ile 24 saat gözetim yapılıyor. Burada gördüğünüz gibi sayısal verilerden yararlanılarak bir bilgi aktarımı gerçekleştirilmiş. Açıklama görüş bildirme şeklinde olabilir. Kentler müzik topluluklarına benzer. Kimisi büyük bir senfoni orkestrası, kimisi de oda müziği topluluğudur. Bazen bir konçerto olur, resital veren piyanistler, kemancılar ortaya çıkar. Bazen de renkli bir opera. Büyük kentlerde bunun ötesinde değişik icracılar da vardır. Gördüğünüz gibi buradaki kişi kendi görüşleriyle bir açıklama yapmış. Yani biz neyi biliyoruz? Bir önceki örnekle kıyasladığımızda açıklama nesnel veya öznel olabilir. Bir uyarımız var. Diğer anlatım biçimlerinde de az ya da çok açıklayıcı bir yön vardır. Bu bakımdan öncelikle diğer anlatım biçimlerinin var olup olmadığına bakılmalıdır. Diğer anlatım biçimleri yoksa metnin anlatım biçimi açıklama demektir. Yani biz bu uyarıdan neyi anlıyoruz? Öyküleme, tartışma ve betimleme anlatım biçimlerinin açıklama anlatım biçimine ağır bastığını. Yani bir metinde hem açıklama hem öyküleme anlatım biçimi varsa ve şıklarda bunlardan bir tanesini sorduysa biz ne yapıyoruz? Öykülemeyi seçiyoruz. Örneklerimize bakalım.
Köylerde zaman bir türlü geçmez. Bakın burada ne var? Açıklama var. Köyde zaman bir türlü geçmiyordu. Ama siz bunu okuduğunuz zaman ne yapıyorsunuz? Kendinizi sanki bir olayın içindeymiş gibi hissediyorsunuz. Köyde yaşam zordur. Yine nedir bu açıklama? Köyde yaşamın zor olduğu sanılır. Burada ne? Bakın sizi bir tartışmanın içine çekiyor. Tek katlı kerpiç evler köylerde yaygındır. Bakın burada bir açıklama yapmış, nesnel bir ifade. Tek katlı kerpiçten yapılmış bir ev. Bunu okuduğunuz zaman ise gözünüzün önünde tek katlı kerpiçten yapılmış bir ev canlanıyor. Tartışma anlatım biçimiyle devam ediyoruz. Yazarın bir görüşe karşı çıkıp o konuda kendi görüşünü kabul ettirmeye çalıştığı anlatım biçimidir. Bir konuda tartışıyorsak o konuyla ilgili görüşümüz var demektir. Amaç görüşümüzü kabul ettirmektir. Bunu yaparken karşı görüşleri sorgular, çürütmeye çalışırız. Örneğimize bakalım. Pek çok kişi kendini sevmeyi bencil olmakla karıştırır. Oysa kişi kendini sevmez, beğenmezse, kendisiyle barışık olmazsa dostluk elini başkalarına nasıl uzatsın? Onları nasıl sevsin? Dikkat edin, kendinden memnun, kendi içinde huzurlu kişiler, etrafına en çok sevgi verebilen kişilerdir. Onun için işe önce kendinizi severek, beğenerek, kendinizle barışık olarak başlayın. Bu parçada yazar gördüğünüz gibi kişinin kendini sevmesini, kendine değer vermesini yanlış bulan görüşe karşı çıkıyor ve bunun tam aksini iddia ediyor. Hatta yazar ne diyor? Huzurlu kişiler etrafına en çok sevgi verebilen kişilerdir diyerek kendi görüşünü de vurguluyor. Diğer örneğimize bakalım. Okumayı gönül eğlendirici bir iş sayanlara söylenecek söz yoktur. Onlarınki okuma değil, oyalanmadır. Modaya uyup raflarına kitap dizenlerin de yaptığı aynı şeydir. Ama şiir, roman, öykü, deneme gibi sanatsal değer taşıyan yapıtları okurken onların düşünsel derinliklerine inmeden sanatçının dünyasını tanıyamayız. Bunu başaramazsak okuma bizim için yüzeysel, verimsiz bir uğraş olarak kalır. Bu parçada yazar kitaba gereği gibi yaklaşmayan, onu gönül eğlendirici bir iş gibi görenlerin yaklaşımlarına karşı çıkıyor ve kendi fikirlerini ileri sürüyor. Kendi fikrine bakın, onu da şuradan görüyoruz. Onların düşünsel derinliklerine inmeden sanatçının dünyasını tanıyamayız. Ne yapıyor? Üstteki görüşleri çürütüp kendi görüşünü öne sürüyor ve ondan sonra ne diyor? Bunu yapmazsak da verimsiz bir uğraş olarak kalır. Üçüncü anlatım biçimimiz öyküleme, diğer adıyla hikaye etme. Öyküleme bir olayın yer, zaman, kişilerle sınırlı olarak yaşanmışlık hissi verecek bir şekilde anlatılmasıdır. Öykü bir yazı türüdür. Öyküleyici anlatımın öykü yazı türünün özelliklerini taşıması gerekir.
Uyarımız var. Bilgilendirmeye yönelik genel ifadeler öyküleme sayılmaz. Öykülemede yaşanmışlık, belli bir yer, zaman ve kişilerle sınırlı olma aranmalıdır. Yazları tatile gideriz cümlesi öyküleyici değildir. Fakat o yaz tatilinde köyde bir sabah büyük bir gürültüyle uyandık cümlesi öyküleyicidir. Yazları tatile gideriz cümlesi gördüğünüz gibi sadece bir açıklama yapılmış burada. Fakat o yaz tatilinde köyde bir sabah büyük bir gürültüyle uyandık cümlesi öyküleyicidir. Neden? Çünkü yaz tatilinde zaman var, köyde yer var. Yine bir sabah zaman bildiriyor. Uyandık derken yine burada biz kişisi var. Onun dışında dık dili geçmiş zaman yine kullanılmış. Yani nedir bu cümle? Öyküleyici anlatım biçimiyle yazılmıştır. Örneğimize bakalım. Tam bir yıl geçmişti aradan. Bir Eylül akşamı bitkin bir durumda benim ihtiyarların yanına girdim. Sandalyenin üzerine yığıldım. Soluk alamıyor, bayılmamak için kendimi zor tutuyordum. Beni bu durumda görünce korktular. Bu parçada yazar belli bir yer ve zamanda gerçekleşen yaşantısal bir durumu aktarıyor. Biz bu tarz anlatımlar için ne diyoruz? Öyküleyici anlatım. Öyküleyici anlatımda genellikle dili geçmiş zaman kipi kullanılır. Fakat fiil kiplerindeki anlam kayması nedeniyle başta geniş ve şimdiki zaman kipleri olmak üzere diğer kiplerle de öyküleme yapılabilir. Önemli olan anlatılanın yaşantısal olmasıdır. Örneğimize bakalım. Bir gün kimseye haber vermeden evden çıkar gider. Bir daha da onu gören olmaz. Ailesi bu kayboluştan endişelidir. Günlerce onu ararlar fakat bulamazlar. Bir gün çıka gelir. Burada gördüğünüz gibi çıkar, gider, olmaz, bulamazlar. Bir gün çıka gelir. Gördüğünüz gibi geniş zaman ve geniş zamanın olumsuzu var. Fakat biz bu metni okuduğumuz zaman yine kendimizi yaşantısal bir olayın içinde hissediyoruz. Diğer örneğimize bakalım. Çocuk soluk soluğa koşuyor, durmamacasına koşuyor. Birden duruyor, bacaklarına bakıyor. Dikenlerin yırttığı yerde kan sızıyor. Ayakta duracak hali yok, korkuyor. Ha yetişiyor, ha yetişecek. Korkuyla arkasına bakıyor. Biraz sonra da dikenlikten çıkıyor. Dikenliğin kıyısında dizleri üstü çöküyor. Burada gördüğünüz gibi hep yor var, yani ne? Şimdiki zaman kullanılmış. Fakat biz yine metinde bir yaşantısallık seziyoruz değil mi? Ayrıca burada çocuk yani kişi kullanılmış, dikenlik gibi yer kullanılmış. Yani öyküdeki gereken unsurlar kullanılmış. Yani bu metin öyküleyici anlatım tarzıyla yazılmış. Dördüncü anlatım biçimimiz betimleme, diğer adıyla tasvir etme. Betimleme, varlıkları iç ve dış özellikleriyle zihinde canlandırarak bir şekilde anlatmadır.
Betimlemede varlıkların ayırıcı özellikleri üzerine durulur. Bir ev betimlenirken duvarları olan, kapılı gibi ifadeler doğal olarak kullanılmaz. Duvarları yan yatmış, ahşap ortası işlemeli kapısı olan gibi ifadeler kullanılır. Betimleme için sözcüklerle resim yapma denir. Gerçekten bir varlığın ayırıcı özelliklerini sözcüklerle ifade edersek o varlık zihnimizde bir resim gibi canlanır. Betimleme yapan sözcükler sıfatlar ve zarflardır. Sıfat ve zarf kullanmadan betimleme yapmak mümkün değildir. Sıfatlar varlıkları yani isimleri, zarflar eylemleri betimler. Örneğimize bakalım. Yaşlı adam bitkin adımlarla bacaklarını hiç bükmeden iki büklüm yürüyordu. Buradaki adam ve adım sözcükleri isim. Öyleyse yaşlı ve bitkin sözcükleri sıfat oluyor. Yürümek fiil, nasıl yürüyordu? Bacaklarını hiç bükmeden iki büklüm. Bu kısımda zarf. Gördüğünüz gibi betimleme yaparken sıfat ve zarftan yararlanılmış. Uzun boyu, kambur sırtı, 80'lik ölgün yüzü, lime lime paltosu. Ancak ense kısmında sarı beyaz bir tutam saç kalan, çıplak başındaki kullanılacak yeri kalmamış 20 yıllık yuvarlak kenarlı şapkası. Sanki düşünülmeden yapılan, kurumuş bir zemberek yardımıyla sürdürülmüşe benzeyen hareketleri. Bakın burada boyunun uzun, sırtının kambur veya paltosunun lime lime olması gibi altı çizili kısımlar varlıkların ayırıcı özelliklerini belirten betimleyici unsurlardır. Örneğimize bakalım. Kenar mahalleler birbirine geçmiş, yaşlanmış tahta evler. Kiminin kaplamaları biraz daha kararmış, kiminin balkonu biraz daha eğrilmiş, kimi biraz daha öne eğilmiş, kimi biraz daha çömelmiştir. Hepsi hastadır. Onları seviyorum çünkü onlarda kendimi buluyorum. Bu metinde yazar bir yer hakkındaki düşüncesini o yeri zihnimizde canlandırarak vermeye çalışmış. Demek ki burada ne olmuş? Bu metinde öyküleyici anlatım biçimi kullanılmış. Örneğimize bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde betimleme yoktur demiş. Çevresi mosmor iri ama fersiz gözleri hiçbir şey görmüyordu. Buradaki fersiz ve çevresi mosmor iri sözcükleri gördüğünüz gibi gözü betimlemiş. İskeletinin üzerine yalnızca bir deri yapıştırılmış gibiydi. Buradaki de altını çizdiğim iskeletin üzerine yalnızca bir deri yapıştırılmış kısmı yine betimleme yapılmış. Yıllardan beri hemen her konuda konferanslar verdi. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir betimleme yok. Cevabımız C seçeneği. D şıkkındaki betimlemeyi bulalım. Dalgın çevresine anlamsız bakışlar yönelten bir kişiydi. Nasıl bir kişiydi? Dalgın çevresine anlamsız bakışlar yönelten. Yine burada da betimleme var. Bir uyarıyla devam edelim. Öyküleme ile betimleme çoğu kez iç içedir. Öyküde geçen kişi ve mekanlar betimlenir genellikle. Neymiş? Öyküde kişi ve mekanlar betimleniyormuş. Bu durumda soru hangi anlatım biçimleri kullanılmıştır şeklinde sorulur. Yani çoğul.
Örneğimize bakalım. Sofraya hep birlikte otururduk. Tahtadan yuvarlak bir yer sofrasına ayaklarımızı altımıza alıp yan oturarak yaklaşırdık. Sofra örtüsünü dizlerimizin üzerine çekerdik. Babam bağdaş kurarak köşede otururdu. Beni sağına, kız kardeşimi de soluna alırdı. Karşısında annem otururdu. Babam yemeğe başlamadan içimizden biri yanılıp da yemeğe uzanacak olursa hiç acımadan kaşığının tersini uzanan elin sırtına indirirdi. Bakın burada gördüğünüz gibi tahtadan yuvarlak bir yer sofrası. Bu belirtilmiş. Ayrıca nasıl yaklaşırdık? Ayaklarımızı altımıza alıp yan oturarak veya nasıl elin sırtı, uzanan elin sırtı gibi betimlemeler yapılmış. Ayrıca gördüğünüz gibi burada yer ve olayla öyküleyici anlatım tarzı da yapılmış. Yani bu metinde hem betimleme var hem de öyküleyici anlatım biçimi kullanılmış. Yani iki anlatım biçimi birden kullanılmış. Uyarıyla devam edelim. Betimleme cümleleri genellikle öyküleme kalıbındadır. Bir metnin öyküleyici mi, betimleyici mi olduğunu şu özelliklerden çıkarabiliriz. Öyküleme bir film gibiyken betimleme bir fotoğraf karesidir. Bakın bu bize çoğu soruyu çözmemizde yardımcı olur. Tekrar ediyorum. Öyküleme bir film gibiyken betimleme bir fotoğraf karesidir. Öykülemede hareketli bir akış vardır. Olaya dayalı eylemler art arda gelir. Betimleme durağandır. Belli bir kişi veya mekan üzerinde yoğunlaşılır ve bunların ayırıcı özellikleri belirtilir. Bazen bu anlatım biçimlerinden hangisinin öne çıktığı, hangisinin ağır bastığı sorulabilir. Bu durumda belli bir kare üzerinde mi yoğunlaşılmış yoksa olaylar art arda verilmiş, buna bakılmalıdır. Örneğimize bakalım. 20 yaşından fazla göstermeyen bir genç çadırın önünde yan yatırılmış el arabasının üstüne oturmuş saz çalıyordu. Fenerin aydınlattığı alnı ter damlalarıyla kaplıydı. Sazının sapı şaşırtıcı bir süratle aşağı yukarı kayan parmaklarının altında bir canlı gibi titriyordu. Tellere vuran sağ eli küçük fakat kendinden emin hareketler yapıyordu. Gencin eli sazın gövdesine yaklaştıkça insan saz ile el arasında gizli fakat çok anlamlı bir konuşma olduğunu sanıyordu. Bu metindeki ilk cümlede 20 yaşından fazla göstermeyen veya yan yatırılmış gibi betimleyici ifadeler olsa da ilk cümle öyküleyicidir. Fakat biz metnin devamına baktığımızda tek bir mekanda görülenlerin betimlendiğini görüyoruz. Öyleyse bu metindeki ağır basan anlatım biçimi betimlemedir. Düşünceyi geliştirme yollarıyla devam ediyoruz. Yazar öne sürdüğü düşünceyi çeşitli yollarla geliştirir. Öne sürülen düşünceyi geliştirmek, inandırıcı kılmak için başvurulan belli başlı teknikler şunlardır. Tanımlama, karşılaştırma, örnekleme, tanık gösterme, benzetme ve kişileştirme.
Bir tanımlama. Tanım, düşünceyi geliştirme yollarından biri olarak da kullanılmaktadır. Tanım, bir şeyin ne olduğunun açıklamasıdır. Bir ifade nedir sorusuna cevap veriyorsa orada tanım vardır. Tanım öznel olabilir. Yani yazar bir varlığı veya kavramı istediği şekilde tanımlayabilir. Tanım genellikle açıklayıcı ve tartışmacı anlatım biçimlerinde kullanılır. Yazar ele aldığı kavramı tanımlayarak düşüncesini geliştirir. Paragrafın herhangi bir cümlesinde tanımlama yapılması yeterlidir. Bütün cümlelerin tanım içermesi gerekmez. Örneğimize bakalım. Yaratıcılık yaşamı yeni bir açıdan yorumlayabilmektir. Kavramlar arasında yepyeni bağlantılar kurabilmek, onları alışılmışın dışında ve anlamlı biçimde bir araya getirebilmektir. Ne var ki bireyin yaratıcılık gücünün yüksek olması tek başına kendine de yaşadığı topluma da fazla bir yarar sağlamaz. Burada gördüğünüz gibi ilk iki cümlede, dır ek fiiliyle biten ilk iki cümlede yaratıcılığın tanımı yapılmış. Diğer örneğimize bakalım. Belli bir durumdan başlayarak sonlu sayıda adımda belli bir sonucu elde etmenin yöntemini tarif eden kurallar kümesidir algoritma. Algoritma bilgisayar programcılığının temelidir. Mantığa dayalı bir düşünme ve çözüm üretme metodudur. Algoritmalar özel durumlara çözüm sunmaz. Genel çözümlerin işlem basamaklarını içerir. Burada gördüğünüz gibi koyu yazılmış olan iki cümlede algoritmanın tanımı yapılmış. Karşılaştırma, paragrafta düşünceyi geliştirme olan karşılaştırma, bir cümlenin karşılaştırma ifade etmesinden biraz farklıdır. Paragraftaki karşılaştırma daha çok farklı cümlelerde ortaya çıkar. Karşılaştırmalarda açık veya gizli ise kalıbı vardır. Buradaki ise kalıbı ne? Şu şöyledir, bu ise şu şekilde. Yani ikisi arasında karşılaştırma yapılır. Karşılaştırma genellikle açıklayıcı ve tartışmacı anlatım biçimlerinde kullanılır. Örneğimize bakalım. Akıl ile zekayı birbirinden ayırt etmek çok güçtür. Akıl yalanla gerçeği, doğruyla yanlışı ayırabilme, bir konuda fikir yürütebilme ve görüş bildirme yeteneğidir. Zeka ise bir olayı anlama, ilişkileri kavrama, yargılama ve açıklayarak çözme yeteneğidir. İnsanın zeka gelişimi belirli bir yaşta tamamlanır ama insanın aklı onu olgunlaştıran her deneyimiyle ölene kadar gelişimini sürdürebilir. Bakın burada öncelikle akıl ve zekanın tanımı yapılmış. Yani bu metinde tanımlama var. Nasıl anlatım biçimlerinde iki anlatım biçimi birden olabiliyorsa bir metinde de düşünceyi geliştirme yollarından ikisi birden olabilir. Burada tanım var fakat bu metinde aynı zamanda ağır basan düşünceyi geliştirme yolu hangisi? Karşılaştırma. Neden? Çünkü akıl ve zekanın karşılaştırması yapılmış burada. Bakın bunu son cümleden biliyoruz. İnsanın zeka gelişimi belli bir yaşta tamamlanır ama insanın aklı Onu olgunlaştıran her deneyimiyle ölene kadar gelişmesini sürdürür. Bakın burada akıl ve zekanın farkı ortaya koyularak karşılaştırma yapılmış. Diğer örneğimize bakalım. Yazı dili ve konuşma diline farklı yaklaşmak gerekir. Yazı çok sonra bulunduğu için konuşma dili temeldir. Yazı dili sesten bağımsız bir iletişim sunar, kalıcılığı vardır. Konuşma dili ise değişkenlik gösterir, kalıcılığı yoktur. Burada da yazı diliyle konuşma dilinin karşılaştırıldığını görüyoruz. Örnekleme, öne sürülen bir düşüncenin veya söz edilen bir durumun desteklenmesi amacıyla örnekler verilmesidir. Örneklemenin yapılabilmesi için öncelikle bir görüş veya durum gerekir. Bu bakımdan örneklemeden önceki görüş veya durum iyi tespit edilmelidir. Örneğimize bakalım. Anadolu'da yapılan el işlerinde bir süs varlığı olarak işlenen bitkilerin yörelere göre değiştiği, bir çiçeğin bir başka bitkinin bütün bölgelerde örnek alınmadığı görülür. Karadeniz köylerinde örülen oyalarda karanfil, zambak, sümbül, lale türünden özel bir ilgiyle yetiştirilen çiçekler pek görülmez. Güneydoğu Anadolu illerinde örülmüş bir el işi ise fındık yaprağı oyası aramak boşunadır. Bu parçada yazar önce Anadolu'da yapılan el işlerinde bir süs varlığı olarak işlenen bitkilerin yörelere göre değiştiği, bir çiçeğin bir başka bitkinin bütün bölgelerde örnek alınmadığı görülür saptamasını yaptığını görüyoruz. Daha sonra bu görüşü için ise Karadeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinden örnekler verdiğini görüyoruz. Diğer örneğimize bakalım. Doğanın dengesini bozan birçok etmen var. Suni gübreler, parfümeri sanayinde kullanılan karbon gazı, fabrika bacalarından çıkan zehirli gazlar, ağaçların bilinçsizce kesilmesi, elektromanyetik dalgalar bu etmenlerden akla ilk gelenler. Bu parçada da yazar öncelikle doğanın dengesini bozan birçok etmen var saptamasını yapıyor ve daha sonra bunlara örneklerini vererek düşüncesini geliştiriyor. Tanık gösterme, yazarın öne sürdüğü görüşün bir başkasının aynı doğrultudaki görüşüyle desteklenmesidir. Tanık göstermede bir başkasının sözü alıntılandığı için bu yönteme alıntı yapmada denmektedir. Tanık göstermede amaç öne sürülen düşüncenin inandırıcılığını artırmaktır. Tanık gösteren kişi bir bakıma bu düşüncemde yalnız değilim, bakın falan kişi de benzer şeyler söylüyor der gibidir. Örneğimize bakalım. Öğrenimden kazancımız daha iyi ve daha akıllı olmaktır. Epicharmus der ki insan düşünce ile görür ve duyar. Her şeyden yararlanan, her şeyi düzene sokan, başa geçip yöneten düşüncedir. Geri kalan her şey kör, sağır ve cansızdır. Şu kesin ki çocuğa kendiliğinden bir şey yapmak özgürlüğünü vermemekle onu korkak bir köle durumuna sokuyoruz. Bu parçada yazar önce öğrenimden kazancımız daha iyi ve daha akıllı olmaktır düşüncesini ileri sürmüş, sonra da kendisi gibi düşünen Epicharmus'un sözünü alıntılayarak tanık göstermiştir.
Diğer örneğimize bakalım. Sizin hatırınız için evrenin bu güzel düzenini değiştirecek değilim ya. Ölmek yaratılışınızın koşuludur. Ölüm sizin mayanızdadır. Ondan kaçmak kendi kendinizden kaçmaktır. Dünyaya geldiğiniz gün bir yandan yaşamaya, bir yandan da ölmeye başlarsınız. Manlius, doğumla ölüm başlar, son günümüz ilkinin sonucudur. Yaşadığımız her an hayattan eksilmiş, harcanmış bir andır der. Bu parçada yazar ölüm ve yaşamla ilgili düşüncelerini ifade etmiş, sonra da kendisiyle aynı doğrultuda sözler sarf eden Manlius'un sözünden alıntı yapmıştır. Bir uyarımız var. Örnekleme ile tanık gösterme karıştırılabilmektedir. Tanık göstermede genellikle bir alıntı vardır ve bu alıntı yazarın düşüncesiyle aynı doğrultuda bir görüştür, örnek değildir. Örneğimize bakalım. Bakış açıları, konuyu işleme biçimleri farklı olabilir ama her yazarın yazdığında yaşadığı kenti görebilirsiniz. Sait Faik Burgaz'da yaşadı, Burgaz'ı yazdı. Yaşar Kemal Çukurova'da yaşadı, Çukurova'yı yazdı. Yazarın yaşadıkları tabii ki yazdıklarına yansıyacak, yaşadığı kent de yansıyacak. Bu parçada gördüğünüz gibi yazar öncelikle bir görüş ileri sürüyor. Bu ne? Bakış açıları, konu işleme biçimleri farklı olabilir ama her yazarın yazdığında yaşadığı kenti görebilirsiniz görüşü. Ondan sonra ise kendi düşüncesini geliştirmek için Sait Faik ile Yaşar Kemal'den örnek veriyor. Yani bu metnin düşünceyi geliştirme biçimi örneklemedir. Diğer örneğimize bakalım. Bakış açıları, konuyu işleme biçimleri farklı olabilir. Ama her yazarın yazdığında yaşadığı kenti görebilirsiniz. Sait Faik, okuduğum her eserde yazarın yaşadığı kentin kokusunu aldım. Yaşar Kemal ise bir yazarın yaşadığı coğrafya eserlerin ana malzemesidir diyor. Yazarın yaşadıkları tabii ki yazdıklarına yansıyacak, yaşadığı kent de yansıyacak. Bu parçada yazar öncelikle kendi görüşünü ileri sürüyor. Bakış açıları, konuyu işleme biçimleri farklı olabilir ama her yazarın yazdığında yaşadığı kenti görebilirsiniz. Daha sonra ise kendiyle aynı görüşte sözler sarf eden Sait Faik ve Yaşar Kemal'den alıntılar yapıyor. Dolayısıyla bu metnin düşünceyi geliştirme biçimi tanık göstermedir. Sayısal verilerden yararlanma. Sayısal veri, istatistik, anket ve araştırma sonucu ortaya çıkar. Sayısal verilerden yararlanma, öne sürülen düşüncenin herhangi bir sayısal veriyle desteklenmesidir. Sayısal veriler yazarın daha önce öne sürdüğü düşünceyi destekler. Örneğimize bakalım. Türkiye'de son 10 yılda trafikteki araç sayısında büyük bir artış yaşandı. Bu dönemde trafikteki araç sayısı %68,9 ile kişi başına düşen gelirin üzerinde arttı. Söz konusu dönemde trafikteki araç sayısı 11.145.826'dan 18.828.721'e yükseldi. Araç sayısı bu yılın Haziran ayı itibariyle 19.407.326 oldu.
Yazar bu parçada Türkiye'deki araç sayısındaki artışı sayısal verileri kullanarak bizlere aktarmış. Diğer örneğimize bakalım. İzmir 3 büyük kent arasında yeşil alan açısından en fakir kent. İzmir'de kişi başına 5,13 metrekare yeşil alan düşüyor. Bu sayı Ankara'da 18, İstanbul'da 6,4 metrekare. Parçada İzmir'le ilgili yargı sayısal veri kullanılarak geliştirilmiş. Bir notu eklemek istedim buraya. Benzetme ve kişileştirme de düşünceyi geliştirme yollarındandır. Fakat biz benzetme ve kişileştirmeyi söz sanatları ünitesinde daha ayrıntılı ele aldığımız için burada yer vermedim. Arkadaşlar konu anlatımı burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.